Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz üçüncü bölüm reyting sonuçları geldi arkadaşlar. Tüm kategorilerde yine bu hafta düşük oldu reytinglerimiz maalesef. Her hafta bir yepyeni bir umutla dizimizi seyrediyoruz T V'den ama maalesef ki bu haftada reytinglerimiz çok düşük geldi. Bakalım nasıl olacak ilerleyen bölümlerde, belki bir ters köşe falan yaparlar da dizimizin e, reytingleri düzelir. Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.